Better, faster, stronger. Whipping F L A when I come with the blade, like a blade, blade, let it whip all over his face. Fuck all you hoes, you won't get the time of day. Laying in that California sun getting baked.
Bu oyun <laughs> bayağı iyi oyun bu arada.
Atın.
Abi Sago'ya invite.
Oy. Atıldı. Invite Sako.
Sako.
Abi oyun oyun ölmüş abi, bir dakika.
Kovun kurmadın değil mi?
Evet.
Kovun kovun.
Ya abi ne Coven?
Bak, Seca, Secaf da aynı fikirde.
Bak he- hemen kıran kırıya koyun. Hemen kıran kırıya
Oylama yapalım ya. Ya mafyalı Kovun, mafyalı
Hayır hayır Coven Coven.
Ma- mafyasız Coven.
kovun o zaman.
Dört tane Coven.
Mafyalı Coven. Mafyalı Coven.
Abi
Mafyasız kavun olmaz.
Olur abi.
Mafyasız kavun yenmez.
Yok abi.
Oğlum mafyasız Coven.
Abi kambersiz düğün olmaz gibi.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Mafyasız Coven nasıl yenmez oğlum?
Sen bir invite at. Kekeç.
Attım attım.
Atmadın Bana atmadın.
Bana da invite at.
Abi o
Bana da atmadın.
Abi
lobi bozulmuş diyen var abi.
Lobi bozulduğu için diğer lobiyi kurdum.
Tek- tekrar kur o zaman. Ha.
O lobi de bozulmuş diyen var.
yüzden- O da mı bozuk? Allah kahretsin.
Abi davet gelmiyor.
Evet Kekeç, bana da gelmiyor davet bu arada.
Okey.
Jailor
Var tabii ki de oğlum. Her zaman Jailor var.
Jailer'sız oyun mu oynanır lan?
Jailer-
Bunu bir, bir yer, bunu bir yer oynayıp zaten bırakacağız.
Abi yine- Ah yine Coven kuruldu ya.
Ondan dolayı oynayalım.
Evet.
Bir yer oynayalım çıkarız zaten.
Al Kekeç ya. <clears throat> Maymun kekeç.
Sus lan.
Kekeç. Ha invite atsana Kekeç'cim.
Attım çiçeği.
Kekeç kesin Coven'da bir şey öğrenmiş. Onu göstermeye çalışıyor.
Hayır abi Coven'ı oynamak istiyorum. Merak ettim.
Aynen.
Kemal hadi gel.
Kekeç harbi ilgisini vermemiz lazım ha.
Sakarya burada mı?
Yoksa bırakmaz peşimizi.
Sakarya'yı arasanıza bir.
A- arasanıza.
Söylüyorum numarayı.
sıfır beş otuz dört.
Hayır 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 hayır, yapma yapma.
Hayır, hayır, hayır.
Ya, yapma.
Rastgele söylesem bile sıkıntı.
dokuz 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 dokuz.
Hayır dayı. Banladım dayı.
Abi bu harbi banlanıyor mu söyleyince?
Evet yasak.
İnanılmaz.
dokuza vur.
Dayı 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 hayır dayı.
Odada kimler yok? Kemal yok. Alişko var.
Oğlum harbiden numara bile sallayamazsın ki, her numara vardır.
Aykut gelemiyor bugün.
Yo.
Aa far Farfetch
Gelemiyor.
seksen dokuzda
Farra, Farra invite'leyin.
Farfetch yok.
Ceset burada mı?
Var, var.
Chat'te Mafia Returns girerseniz daha rahat edersiniz diyor.
Ceset de burada.
Mafia Returns ne?
Bir tane Coven modu ya.
Mafya geri falan dönmüyor.
O- onu yapalım. Kekeç onu, yapsana.
Onu yap, Onu yap Kekeç.
Kekeç seni fotokopi makinesine oturturum çocuk bak. Dinle artık insanları burada ya.
Ya.
Yani fotokopi, fotokopi şeyi kullanıldı kartı.
Başka bir şey yapmıyor ki oğlum.
Çalışmayan arkadaşlar biraz çıldırmış olabilir.
Bir kişi, bir kişi nerede?
Ama
Bir kişi eksik. O bir kişi kim? Ryder burada mı?
Hı. Buradayım, buradayım.
Odada mısın?
Kim yok şu an?
Ryder lobide yok oğlum.
Odadayım, odadayım.
Neredesin lan Ryder?
Hayır lobide yok, lobide yok.
Ben gizli, gizli nickname.
Sadabat.
Ryder'ın verisi
Sırada bak. Bir dakika burada.
Abi burada olup da kim yok odada söyleyebilir mi lütfen artık?
Sakarya yok oğlum.
yok
Ha, Sakarya yok. Sakarya'yı çaldırın.
Sakarya yok.
Oğlum on,
Ragnar-
Dayı numarayı, dayı numarayı verir misin?
Geliyorum ben.
Umurumda değil.
Veriyorum hemen.
Hayır dayı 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 hayır dayı.
Sıcak yaz.
Abi,
Hayır, dayıyı banladım ben yine. Ne olur ne olmaz.
Hiç.
Devamı neydi dayı?
Eee sik-
İçeriden gelecektim.
Aha yazıyor harbiden. Tık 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 sesleri geliyor.
Tino senden ne geliyor?
Sakarya'yı arayacak şey yok mu?
Ben yatmaya gidiyorum ya.
Hayır hayır. on beşiz ya. Sakarya'ya bir... Ya tamam, bu oyundan sonra söz istediğinizi açıyorum.
Bu oyundan sonra gidiyorum ben.
Nereye?
Uyumaya.
Daha karpuz kesecektik.
E, karpuzum falan.
Ya Kekeç kaç yılında?
Biliyorum Sakarya'yı bu arada.
Oğlum ciddi ciddi karpuz keseceğimi düşünüyor adam ya.
Evet.
Kim o?
Turgut.
Be- Büyük ihtimalle şey eee Göktuğ Gigeci abi şey yaptı.
Yani ciddi ciddi bize Coven oynatın.
Eee, C- böyle scroll taktı bir tane, onu gelip onu oynayacak.
Abicim scroll basan terbiyesizdir.
Scroll'lara çıkaralım harbiden.
Scroll basmayın.
Bir tek dayı bassın scroll.
Aynen bak.
Yok bende takıl değil ya.
Ben direkt taktım.
Vampir scroll takılıydı, o da gelmiyor zaten, çıkardım.
İnananlar bire basar mı?
E, Sakarya aradık mı?
Yayın mı açayım illa?
Aç dayı.
Açıyorum. Ah.
Şimdi çıkardı bak.
<laughs> Boşa bak.
Şimdi çıkardım.
At Sakarya'ya invite at Kekeç.
Çıkardım.
Dayı
Nerede lan Allah'ın?
Envanterindeki scroll'ları göster bakalım dayı.
Hani nerede?
Ek, envanterimde bayağı scroll var ya.
Hani nerede?
Dayı çıkardı şimdi.
Niye var envanter?
Sakarya konuşuyorsa sesi gelmiyor bu. Ha geldi şimdi geldi.
Başlattım. Oh.
Oğlum Town of Salem nerede lan?
Burada.
Tamam.
Hayır, hayır, şeyde.
Tamam dayı.
Replik yapalım hızlı hızlı.
Ne koyayım?
Abicim şu üçünün yerine mafya koysana.
Abi bu ne tam
Mafyaya ne gerek var?
Evet evet Kekeç.
Zaten mafya var.
Ya Kekeç gerçekten ah Kekeç.
O- Coven mafya zaten.
tane-
Kekeç sen düşündüğün kadar zeki değilsin bu arada. Öyle davranmaktan vazgeç artık.
Abicim Coven zaten yeni mafya.
Kekeç sen, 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 sen bu nick ve ka- oynanmayı hak ettin bu oyunu ya Kekeç.
Abicim Allah seni <laughs> kahretsin ya.
Abicim Coven zaten yeni mafya.
Evet ama çok güçsüz kanka ya. Oynadık geçen yani. Bok kokuyordu. Köy.
Ne oluyor ya?
Abicim çok terbiyesizsin Mustafa'cığım.
Öyle ama çok
Şu nickleri düzeltin.
Nick nick.
Yo benim benim nickim gayet
İkinci gece, üçüncü gece açılıyor. çarlar.
Benim nickim gayet düzgün, keşanlı fare yaptım.
Üçüncü geceye kadar öldük hepimiz.
Abi gelen role bak, çıldıracağım.
Gerçekten gelen role bak. Coven oynuyoruz, gelen role bak.
Abi şu an öyle bir mekanik var ki söylemeyeceğim.
Abi Coven oynarken bu nasıl gelebilir ya?
Tamam.
Abi bu ne ya?
Gerçekten ilginç bir şey.
Abi Town'da gelmez abi Coven map'inde.
Şimdi kaç Coven var? Kaç town var?
Belki.
Şimdi dört dört Coven var abi.
iki, dört, altı, yedi, sekiz tane town'umuz var.
Abi kekeç kekeç mi? Vigilante arası kekece sıkabilir mi?
Hayır, ilk geceden sıkma.
Lütfen.
Sıkın sıkın cidden sıkın sıkın.
Lütfen Vigilante arası kekeci sıkabilir mi?
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır öyle bir şey yapmayın.
Keşanlı kim?
Öyle bir şey yapmayın.
Ben sıkacağım bu arada, umurumda
Öyle bir şey yapmayın abi.
Berke'ye de ilk geceden saldırmayın.
Umurumda. Umurumda değil abi.
Trole gerek yok abi ya.
Abicim gerçekten mi ya?
Esselamun.
üç numara kim?
Kotometr.
Nickini okursan.
Doesn't matter.
Hayır, ileride konuşursa diye.
Secat,
Keşanlı fare kim peki?
Berke.
Keşanlı fare benim.
Keşanlı'yı kim?
Benim.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Dino.
Dino.
Ceset bugün çocuk sana yoktan ne sab oldu ya.
Kim?
Ya bak. Bak çıldıracağım gelen böyle bak ilk gece ölüyorum bir de ya. Ah.
Nedir o?
Aa nasıl? Coven nasıl öldürüyor? Ha, serial killer mı var?
Coven lideri mi? Şimdi Coven'da ne öldürüyor? Coven lideri mi? Ha, Potion
Coven. Potion Master ne lan?
Hepsi öldürüyor galiba.
Abi,
Necromancer falan da öldürüyor.
Hepsi, hepsi öldürüyor.
Medusa da öldürüyor.
Hepsi öldürüyor.
Ama üçüncü gece açılıyorlar.
Bu oyunu town'da
E, Potion Master öldürdü bile birini.
İlk geceden öldürmüş.
Abicim bak Jail deyip öldürüp bir de bile Göktürk Kekeç yazıyor.
Bak, Ne halk Kekeç'in asılmasını istiyor.
Kim bu? Gerçekten ayıp.
Potion Master şöyle bu arada.
Bir dakika,
Aa, S K var.
Bir kere kullandım abi şeyini, e, zehirini. Üç tane potion'u var. Bir tanesi öldürüyor, bir tanesi info alıyor, bir tanesi de başka bir şey yapıyor.
Yılıyor galiba. Yılıyor.
Olabilir. Öldürdükten sonra abi üç tur beklemesi gerekiyor tekrar öldürebilmesi için. Sa- ta ki kitap gelene kadar.
Kitap gelince ama perma öldürebiliyor her gece.
Hadi Info yok mu?
Info
Ben hiçbir şey anlamadım bu arada.
Ya Kekeç'in boşu işte haydi.
Abi şöyle, mi? Şöyle bir, üç tane farklı potion'u var. Her potion'u kullandığında iki gece şeye giriyor. Cooldown'a giriyor potion'u.
Tamam info info.
info yok.
Ben info, Veremiyorum arkadaşlar çünkü
Benim info verecek bir rolüm yok.
Niye abicim whisperlaşıyorsunuz?
Discord gözükmüyor mu?
içinde?
E, arkadaşlar hemen <laughs> üst odaya çıkabilir miyiz?
Beni atabilir misiniz?
Tamam.
Alıyorum.
Ben çalışmıyor bu arada. Belki sen...
E- efendim Kemal?
Overlay bende hiç çalışmıyor.
Ben çalıştırıyorum ya. İte, iteleye kakalıya çalıştırıyorum böyle.
Lan Keşanlı fareye oy atma, adam jailor.
<laughs> Niye ifşaladın ki şimdi?
Niye ifşaladın ki şimdi? Coven misin sen?
Niye
Lan abicim adam söyledi zaten. Söylemedi.
O zaman ben,
Şerif.
Ben Ben jailor olduğumu
korumaya gidiyorum bu gece.
Koruyun adam.
mu söyledim?
Ya ne bileyim ya.
Gerçekten bu kadar troll bir oynayış yok ya.
Ya abicim daha ilk geceden yüklenmeye başladınız bana.
Ya kekeç iyi troll ha valla.
Telefona mesaj geliyor arkadaşlar, bakın.
Biri Boğazında kaldı birinin bir şeyler de.
Ne oluyor lan? Yarısını.
Mandalina değildir umarım.
Hayda.
Kesmeyeceğim.
<laughs> Cesedi, cesedi veteran bayılttı bu arada.
Kim lan o bana gelen?
Abi ya.
İlk gece gelecektin oğlum, basmamıştım.
Anca
Ulan.
Veteran olduğunu ifşalamasaydın keşke. Şimdi gelmeyecek Covenler sana.
Gelmesinler.
Oo.
Lan, ulan hain ceset, sana güvenmiştim ben. Hain.
Ben
Minecraft potçu mu?
Hain.
Atıyorum abicim.
Oyunda psychic varmış lan.
Abicim kaça? Şey potu yedi yüz yirmi H P potu.
Abicim.
Sen, sen veteransın değil mi?
Water of Favor satılır.
Allah.
Bilmem.
Veteran kim?
Ya Mesut. Oha o ne lan?
O ne lan?
Süper kahraman
Juggernaut ne?
Abi
Ee, ben, ben info veriyorum şimdi.
Juggernaut ne oluyor?
Ee, Coven e, Mighty ile Secaf'ı ziyaret etmiş.
Crusader neydi?
Haberiniz olsun, ben spy'im.
Selamlar.
Aa,
İlk tur öldü.
İlk turda ilk turda hemen bakıyorum.
Senin nickin ne?
Keşan rulet direkt.
İlk tur sadece Keşanlı'yı ziyaret ettiler.
Aynen, ilk tur Keşanlı sadece. Şimdi Mighty ile Secaf.
Ben veteranım bu arada.
Ee,
Korps'u ben yatırdım.
Tamam.
O zaman ben Mighty'ye gidiyorum bu gece.
Secaf confirm veteran.
Ben de bir info verebilir miyim?
Mighty hangisi peki?
Ee, Anlamadığım şey bir saniye. Veteran da bir tane hiç şey öldü mü?
Mighty ölmedi mi?
Yo.
Coven öldü mü şu an?
Öldü mü?
Öldü.
Öldü.
tamam.
Ha, ölmüş ölmüş. İlk gece ölmüş.
Ama iki, iki tane Nurtured Killing var ha. Yani bir Juggernaut var, bir de S K mı var bakayım.
Evet evet S K var.
Evet evet S K var.
Ben, ben bir şey söyleyeceğim.
S, S K var.
Ben de bu arada Retributionist'im spy rolünü aldım da e, Mesut'la aynı şeyi söyleyecektim ben de.
Kim sen mi Retri'sin?
olsun.
Bir retri daha mı var?
Tamam, Sakarya'yı alın o zaman ortaya.
Evet.
Sakarya'yı alalım ortaya ya. Çok fazla şey var yani.
Medium'da çıktı tam support'tan.
Crusader support mu?
Tam support.
Retri de tam support'tan.
Vallahi aga, ben- ben sana- ben söyledim.
Crusader Protective, Retri, sadece bir tane Retri var. Ee,
Retri unique rol değil mi abi?
Bir alalım ortaya Sakarya'yı ya.
Evet, evet.
Hayır, hayır,
Retri unique rol. Retri unique rol.
Unique değil de.
Değil, unique değil, unique değil.
Unique değil, öyle bir şey yok bu arada. Retri yani. Açıp bakabilirsin kitaba da.
Abi Retri'nin bak Retri'nin Retri'nin yanında eşsiz rol yazıyor benim yanda sağ ekranda.
Ya Jester falan olabilir ya da kötü. Bence bunu hapiste keselim bu arada.
Nasıl unique değil peki?
Bunu hapiste keselim bence. Hapiste keselim.
Abi unique değil lan Ryder.
Nasıl unique değil abi?
Aga sen bak şimdi Dino diyor şey diyor ki Ryder.
Benim
e, unique rol diyor.
Hapiste keselim arkadaşlar.
Adam Retributions çıkmış mesela, sen de o zaman olamazsın mantıken.
Unique bu arada. Unique Retri unique.
Tak.
Evet.
Retri unique.
Tak guilty.
Tamam. Guiltyledim.
Hapiste keselim. Hapis... Abi Jester olabilir, manyak mısın?
Abi
Bence de
Hapiste keselim.
ver- vermeyin abi, yapmayın.
Kesmek daha iyi.
Sakarya'da beni öldürecek.
Hapiste keselim.
Geçen
Daha iyi.
Re-
Jester'ken öldürdü.
Hapiste keselim ya.
Retri'yim diyorum abi.
Hmm.
Umarım Jester değildir. Jester'sa kötü olacak.
Jester bence.
Ben Nino bastım bu arada.
Ben de Ino bastım.
Ben kesin, kesin beni öldürecek.
Umarım Jester değildir ya.
Değil, değil.
Ben Jester'ken öldürdüm.
Değil, değil.
Ben, ben guilty bastım.
Çok
Bakalım.
Mesut'u öldürme.
Necromancer.
Kötüysen.
Tamam bu da bu da
Tamam.
Dayı önce söyleme şunları ya.
Retributionist aynı işi yapıyor bu arada.
Ben geç öğreniyorum bayağı.
Ne?
Sağdan tıklamıyorum ben. Heyecanım kaçıyor.
Evet evet ben de tıklamıyorum.
Okey. Okey.
Bu ne abi?
Aa Necromancer'mış Ruve.
Aa Necromancer'mış.
Ben bir kekeçi koruyayım o zaman bu gece.
<clears throat>
S K'ydı muhtemelen ya. Bir önceki gece kill alınmadı ama
Rüve'yi Rüve'yi jail, jailor'da bayıltmışlar.
olamaz, S K olamaz.
Nereden biliyorsun?
Ben spy'im.
Ee?
E, öldüğünü gördüm.
Oo.
Ha gözü
Jail'de olduğunu gör jail'de olduğunu gördüm.
Ah, ulan, Noktasal
Şimdi yerde olduğunu gördüm.
bilmiyordum. Ha, mi
ulan Ruve var ya, bana dedim ki bak Ruve'ye dedim ki sen Coven liderisin.
Helal.
Bana dedim Coven lideri olduğunu söyle, öldürmeyeceğim dedim, söylemedi.
Güzel, güzel.
Vallahi söylemedi.
Çok mantıksız execute ama bence yine de.
Yo, ben sana ne olduğunu anladım direkt. Dedim sana söyle diye söylemedin.
Hangi Jester roleplay'inden mi anladın?
Aha.
Jester olabilir dediğim diye mi anladın?
Yani hem Jester roleplay'inden hem de başından itibaren anladım.
Evet, bence rol claim'i alırsak iyi olmaz mı?
Mesut ortaya atınca kendini. Çünkü üçüncü bir spy olamaz.
Rol claim'i alsak iyi olmaz mı?
Olur. Olur.
Olur. Olur.
Evet ben alıyorum. Mesut spy'im dedin. Seco?
Doğru.
Veteranım.
Seco confirmed vet.
Korpsu, korpsu ben bayılttım.
Doğru doğru.
Ee, doğru. Ahmet Han. Ahmet Han.
Ahmet Han.
Exe Sakaryalı ez...
Ee...
Oğlum Sakaryalı bir dakika, Sakaryalı kötü rol. Kötü rolü nasıl egzesi olabilirsin?
Alın alın abi.
A- Ahmet Han'ı almayın ortaya.
abi.
Almayın abi.
Aa, abi.
Dur Susun bir. Bir dakika.
Ahmet Han Jester muhtemelen almayın bence.
Kekeç. e, Ryder nesin?
Almayın abi.
Ben bodyguard'ım.
Ryder rolü Bodyguard.
<laughs> Koton Matter senin rolün ne?
üç, üç, üç.
Abimiz kesin.
üç kim?
Abi biri biri asak.
Üç benim benim.
Üçü de Jailer.
Dayı nesin?
Birini ortaya alalım. Birini ortaya alsana. Ryder'ı ortaya al. Bir konuşalım abi. Kimse neden cevap vermiyor?
Dayı bir söylesene rolünü artık.
Dayı rolün ne?
Doktorum ben.
Tamam dayıyı asıyorum ben.
Birim de burada.
Dayıyı asalım ilk başta.
Buradan dayıyı alın ortaya.
Oyundaki herkes dolandırıcı, bu ne ya?
Dayıyı ortaya alın.
Atamadım.
Süre yok ki.
Süre yok evet.
Dayıyı jail alıp vurabilirsin bence belki abi. Ryder'da.
Neden?
Ben ki?
İkisi, ikisi, ikisinden biri yüzde yüz yalan atıyor.
Ben kimi koruyayım?
Yani bir üç dokuzun rolünü bilmiyoruz bir tek.
Ahmet Han sıkıntılı abi.
Ahmet Han oğlum adam egzeyim diyor.
Yok yok.
Abi nasıl Sakaryalı
diyor.
Abi, Ben Town'la oynarım bu arada ama siz bilirsiniz yani.
diyor olabilir?
Gerçi şey, zaten,
Be, beni asarsanız K K atarım şimdi burada.
Zaten şey şu an e, öncelik Town'da yani. Coven kalmadı zaten.
Ryder'ın K K'sı için.
Benim de bir anlamım kalmadı.
E, Ryder Natsas
Aa, verme bu arada ino, ino vermesem asılıyormuş adam ya.
Oğlum, S K'lar kaldı bir tek.
Şaka mı yapıyorsunuz oğlum siz ya?
Onlar da inat çıkıyor. Ben öldüm bugün G G.
Keçi koruyorum.
Ben ölürsem Ryder'a aklınızda olsun.
Medusa S K'yı öldürebiliyor mu?
Dayının da, dayının da kelleyi aldık.
Abi Ahmet Han S K bence bu arada.
Abi,
Abi.
Ben S, S K on point.
çıkarın, alın ortaya, sorun değil
İyi izleyin. S K on point. Ya ben S K on point.
Yok mu Town'da hiç investigate? Araştırsın beni.
Abi araştırdım. Not aslında Jester ne çıkacak?
E tamam, not.
Jester Suspicious mı çıkacak?
Araş, araştırdın işte. S K olsam suspicious çıkardım.
Smurfing Jailer rol oyunu bu.
Aha. Medusa yaşıyor.
Medusa var lan oyunda.
Medusa ne abicim?
Mesut kime gittin lan acaba?
Bir dakika.
Oha bir de rolüyle
Bu ne lan?
Oo.
Taspası da mı var bunun?
Aha. Ta- yok taş olduğundan abi.
Oho.
Taş ediyor adamı.
Abi Ahmet Han'ı asalım bence.
Abi Natsas'ım ben. Bak şu zaman bak şu an Medusa asılmazsa kaybedebilirsiniz bu arada. Medusa'ya giden ölecek zaten.
Abi hmm, bilmiyorum.
Siz bilirsiniz bak çıkıp basabilirsiniz beni.
Hayır hayır.
Sorun değil ama Medusa'yı asmazsanız kaybetme olasılığınız çok yüksek.
Ahmet Han.
Ahmet Han şimdi Exe mi Jester mı?
Abicim adam nasıl Sakaryalı hedefi olabilir ya? İmkansız böyle bir şey.
Abi bak ben Town'la oynamayı kabul ediyorum.
Ya yalan diyor. Ahmet Han, Ahmet Han,
Şu an Medusa'nın ölmesi lazım.
Lan ne tam nasıl oynaması? Nasıl olabilir? Oyunun mantığına uymuyor.
Şu an Medusa'nın ölmesi lazım.
Ya bir anda Ryder'ı asalım.
Ya Ahmet Han'ı asmıyorsanız beni
Düşünün.
Ahmet Han,
asın harbiden ya.
Asın beni, sorun değil.
Ahmet Han Ryder trade'leyelim bence ya. Ahmet Han Ryder trade'leyelim.
Bak arkadaşlar.
Tamam.
Tamam beni as o zaman.
Gece Medusa birini taş eder.
As beni. As beni o zaman. Tamam as beni. As gör Ahmet Han'ı.
Arkadaşlar ben ben Ryder'ın asılmamasını söylüyorum. Bekleyin. Bu gece
Oğlum bir tane daha Neutral Killing var. Boku yedik.
Neutral Killing yok bir tane daha. Sadece Coven'da var.
Juggernaut kill aldı. Juggernaut kill aldı.
Hmm, doğru, Ryder'a verdim.
Dumbledore Juggernaut öldü. Dumbledore Juggernaut öldü.
Doğru doğru. Juggernaut var oyunda. Da Juggernaut ne, ne zaman kill alıyor ki?
Hiçbir fikrim yok.
Full Moon'da şey e, V P gibi.
Ha.
Ha.
Yani Sercan hariç hiçbirinize
Ve e, kill,
Ya şöyle
güvenmiyorum bu arada.
kill
Umarım
söyleyeyim.
aldıkça yeni güç kazanıyormuş öyle bir yazıyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
Benim daha iki mermim vardı.
Şimdi Kekeç, Kekeç abi beni araştırdığını söyle. Medusa değilse şu an Ryder Medusa muhtemelen.
Abi sokacağım.
göreceğiz.
Ah.
Ama Kekeç abiye dikkat.
Abicim ben sürekli info veriyorum.
Beni asmayın as.
O zaman Medusa, Medusa'yı asıyoruz abi şu an. Easy.
Büyük ihtimal Medusa bu. Aa Juggernaut da var.
Hayır hayır hayır. Hayır değilim Medusa. Değilim.
Medusa abi, Medusa.
Bu ne? Umarım Jester değildir. Bok yemeyiz ya.
<laughs> Ahmet Han öldün kardeşim. Kendine iyi bak.
Eyvah. Eyvah.
Abi gerçekten Jester mısın? Ya inanılmaz ya.
Abi Jester'mış.
Abi bak hayır, Kekeç abiye git.
Abi helal. Kazandık.
Kekeç abiye git.
Helal. Kazandık.
Kekeç abiye git. Kekeç abiye git.
Helal.
Kekeç abiye git.
Kazandık. Beni koruyun.
Lütfen kazanmak için.
Beni, beni koruyun.
Kekeç abiye git. Adam Medusa korumaya gitmeyin.
Beni koruyun beni.
Taş edecek hepinizi.
Beni koruyun.
Hepiniz taş olacaksınız.
Lan Allah belanı vermesin.
Kekeç abiye gidin.
Ryder umarım doğru kişiye gidersin.
Abi ben hedefimi belli.
Abi bana gelirsen
Sen niye ne on beş Temmuz ne alaka?
Oha. Bir tek Secaf kaldı.
Tam kazandı.
Abi Juggernaut'um iki gece gittim. İkisi de jail'de inanılmaz ya. Kill alamadım.
Abi Ka- kazanıyormuşum az kaldı ya.
Helal be.
Oğlum nasıl taşıdım belli değil. Şaka şaka.
Lan hiçbir şey yapmadım. Berke niye öldü?
Taş oldu büyük ihtimal abi.
Jester öldürmüştür.
Juggernaut
Ben öldürdüm.
Juggernaut öldürdü.
Bir şey diyeceğim, Juggernaut'un ben rolünü bulamadım enide.
Yeniden şey gelmiş, Neutral Killing gelmiş. Oyun palyaço oldu.
Aa, beklediğim kadar galiba. Kötü değildi bu arada.
Ama sanki
Ama hiçbir şey bilmiyoruz ki abi.
Oğlum ilk ilk gece dört kilo oldu. Pardon üç kilo oldu değil mi? Aynen.
Juggernaut gelmeseydi bu oyun Coven için çok zor olacaktı. Coven'lar fena yakalanıyor ya, bilmiyorum. Bana öyle geliyor.
Dino.
Bir kişi kalmış ya.
Juggernaut nerede lan?
Dino.
Neutral Killing, Neutral Killing.
Bana mı sesleniyor Mighty?
Bana
Çok eğlenceliydi değil mi Dino, Dino oyun?
Abi, Muazzam da bak kolundan çok zevk aldım ben.
Dino'yla o kadar zevk aldık ki oyundan.
Lan oğlum ilk gece ölmediniz mi siz o yüzden?
Evet çok zevkliydi.
Ya.
Şerife bak Şerife.
Neyse, kazandım.
Şerife bak Natsas diyor bana ya. Mükemmel
Natsassın çünkü.
Hayır adam son gece Şerif beni koruyun öldürme lütfen yazıyor jail'da.
Evet,
Abi beni öldürdü.
Ee, Jailor geldiği zaman taşa dönüyor mu?
Hayır döndüremedim. Taş etti beni, vurdu beynime.
Jester beni vurmasa kazanıyordum oyunu ya. Şey hiç alarmı var mıydı Sekaf abi?
Vardı, iki tane duruyordu daha.
Hadi normale dönme vakti geldi.
Normal mi?
Hayır abi. De, ben,
Normal,
normal, normal, normal.
hayır, Ben ben Exe'ydim bir de.
okay.
Yani seni vurmama ihtimalim yok. Town'un kazanmasını istiyordum çünkü.
Abi oylama yapalım, normal mi Coven mı diye, yoksa Böyle olacak gibi
normal.
O,
değil.
Dur bekle bekle abi. D C'ye bakın. D C'ye bakın. Altına şey atın, oy atın.
tek oy, oy Tek
Bir tane. Sadece bir tane.
Bir tane at.
Tamam.
Bak benim benim attığımı görün.
Ben.
Du- dua etme emojisi, ona artılayın sadece.
Bu mu?
Diğerine de M Z mo şeyi yapın.
Diğerinde de M Z'ye verin.
İkisini de vermeyin lütfen.
Dua edin arkadaşlar.
Tamam, Tek oy verin.
dua.
Tek oy verin.